Baas rejimi ve Esed ailesi iktidarının çökmesiyle Suriye'de yeni dönem başlarken muhaliflerin ilerleyişi karşısında terör örgütü P K K Y P G de Suriye'de tutunamadı. Özellikle M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin tarihi çağrısıyla başlayan terörsüz Türkiye sürecinde P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın terör örgütlerine silah bırakma çağrısı yapması da Suriye'deki terör örgütlerini etkiledi. Terörist başı Öcalan'ın çağrısı sonrası S D G adı altında A B D ve birçok ülkeden destek gören Y P G de geri adım attı. Suriye yönetimiyle terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı S D G Y P G arasında kritik bir toplantı gerçekleştirildi. Suriye yönetimini Başkan Ahmet Şara, S D G'yi ise Mazlum Abdi'nin temsil ettiği görüşmeler sonucunda taraflar siyasi temsil, Kürt toplumunun statüsü, ateşkes ve askeri entegrasyonu kapsayan geniş kapsamlı bir anlaşmaya vardı. Anlaşmanın sekiz maddesi şöyle: Dini ve etnik kökenine bakılmaksızın tüm Suriyelilerin temsil ve siyasi katılım haklarının liyakate dayalı olarak sağlanması, Kürt toplumunun Suriye'nin ayrılmaz bir parçası olarak tanınması ve anayasal haklarının garanti altına alınması, tüm Suriye topraklarında ateşkes, sınır geçişleri, hava alanları, petrol ve gaz sahaları dahil olmak üzere Kuzeydoğu Suriye'deki tüm sivil ve askeri kurumların devlet yönetimi altında bütünleştirilmesi, yerinden edilmiş tüm Suriyelilerin devlet koruması altında memleketlerine geri dönmesinin sağlanması, Suriye'nin Esad'ın kalıntıları ve güvenliğine ve birliğine yönelik tüm tehditlerle mücadelesini desteklemek, bölünme çağrılarını, nefret söylemini ve anlaşmazlık çıkarma girişimlerini reddetmek. Uygulama komiteleri yıl sonuna kadar anlaşmayı yürürlüğe koymak için çalışacak.